A R N T V'den hepinize merhabalar. Yaşadığımız yıkıcı depremlerin ardından futbol sahalarında başlayan hükümet istifa sloganları konserlerde de atılmaya başlandı. Ahbap'ın kurucusu ve sanatçı Haluk Levent sahneye çıktığı anda dinleyiciler tarafından hükümet istifa sloganları atıldı. Haluk Levent'in eliyle dinleyicileri susturması dikkatlerden kaçmadı. O anlara ilişkin kısa bir görüntü de var. Detaylara geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İstanbul'daki Volkswagen Arena'da geliri depremden etkilenen vatandaşlara bağışlanacak bir konser düzenlendi. Konserde Gazapizm, Ceza Göksel ve Haluk Levent sahne aldı. Haluk Levent sahneye çıktığı esnada ise dinleyiciler hükümet istifa sloganları attı. Haluk Levent dinleyicileri eliyle işaret ederek susturması dikkatlerden kaçmadı. O anlara ilişkin görüntüleri şimdi hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Saygılar.
Ve değerli dostlar, sanatçı Haluk Levent sahneye çıktığı anda dinleyicilerin hükümet istifa sloganlarını eliyle işaret ederek durduruyor. Şimdi videoyu tekrar izleyelim.
Saygılar.
Depremlerden sonra başlayan hükümet istifa sloganları futbol sahalarında başladı, konser alanlarında devam ediyor. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. A R N T V ile kalın.